Merhaba, umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdeyizdir. Arkadaşlar öncelikle çok güzel yorumlar bırakıyorsunuz. Hepinizin adına teşekkür ederim. Ama şöyle bazılarınız da hikayelerinizden bahsediyorsunuz ve ben gördükçe yanıt atmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar hani benim sizin hikayenizi baştan sona kadar detaylı bir biçimde bilmem gerekiyor. O yüzden bunun için danışmanlık alabilirsiniz benden veya tarot için de olabilir. Bundan bahsetmek istedim. Çünkü daha doğru olacaktır. Doğru bilgiler olacaktır. Çünkü altında hani bir şey diyoruz, bir şey oluyor. Aslında altında kalan bir şey oluyor. Tam hani net bilmeden bir şeyler eksik kalır sadece. Bundan bahsetmek istedim. Ve bir sorunuz olmuş. Eril uyanış yaşadıktan sonra kaçması biter mi? Evet. Nasıl biter? Arkadaşlar eril uyanış yaşadığında biz de yaşamış oluyoruz. Daha doğrusu biz kendimizi sevmeyi kabullendiğimizde, biz kaçmayı kendimizden bıraktığımızda eril de bırakıyor. O da kaçmıyor. Diyorum ya, siz ikiz alevseniz gerçekten veya çift ruhsanız bunu göreceksiniz. Siz bir şeyi bıraktığınızda o da bırakacak. Ama hani böyle ben bıraktım deyip altta değil. Mesela ne oluyor biliyor musunuz? Gerçekten ben bir şeyi affettim diyorum. Kendim diyorum mesela ama affedemiyorum. İçimde kalmış. İşte böyle olabiliyor. Sonra ne yapıyorum? Tamamen dönüştürüyorum ve bırakıyorum. İşte o zaman ben bırakıyorum. İşte o zaman ben kabullenmiş olabiliyorum. İçinden, özden kabullenebiliyorsan. İşte bırakma enerjisine geçtiğinizde ne olacak? Ne olacak? Çünkü bırakma enerjisine geçtiğiniz zaman da kendinizi sevmeye, değer vermeye, yüksek enerjilere geçmiş olacaksınız ve hani sizin daha güzel şeyler bekleyecek. Mesela erille yolunuz belki daha da açılacak, daha güzel gidecek veya dişilse dişille yolunuz daha güzel gidecek. O yüzden bırakma enerjisine geçmek güzeldir bence. Bugün sizlerle şundan bahsedeceğim. İkiz alev sürecinde yani çift ruh da olsun ikisiyle ilgili nasıl süreç ilerliyor? Yani bunlar nasıl ilerliyorlar? İlk başta ne oluyor? Sonralarında ne oluyor? Aslında aralarındaki döngü. Şimdi arkadaşlar çift ruhla ikiz alev benzer şeylerdir. O yüzden ben size bunların ilerleme sürecinden bahsedeceğim. Eğer aralarında fark olursa ben burada oradan ayırt edip size söyleyeceğim zaten. Ama yani ilerleme süreçleri aynı. Ama ikiz alevin belki daha yani başlıklardan bakarsak aynı döngüler ama altta yaşanmış şeyler farklı olabilir.
Mesela ilk önce hazırlık evresi oluyor. Bu evrede hani biz belki hayattan artık sevgi istiyoruz, sevilmek istiyoruz, sevmek istiyoruz, kalbimizi sevgiye açıyoruz. Veya da böyle hani hiçbir şey yokken, böyle hani her şeyi bırakmışken, artık kendimizle ilgileniyorken bir anda sevgi kalp çakramız açılıyor. Birincisini bazı insanlar böyle yaşıyor. Bazı insanlar da hazırlık evresinde yıkım süreci yaşıyor. Yani hayatımızda belki para kaybediyoruz o dönemde. Sorunlarımız oluyor. Büyük bir döngünün içinde oluyoruz. Belki hani karmik ilişkimiz varsa ayrılmış oluyoruz. Mesela evliysek boşanmış olabiliyoruz. Hani işte bu da bizim yıkım sürecimizde hani bir anda enerjimiz yükseliyor. Hazırlık evresinde iki durum yaşayan vardır. Yani bazı insanlar enerjileri sevgi frekansına açılmışken, yani kendilerini açmışken gelir. Bazı insanlar da yıkım sürecinde sevgi frekansını açar. Yani anlıyor musunuz? Hazırlık evresinin iki aşaması vardır. Bazı insanlar gerçekten sevilmeyi, sevgiyi isterken kalp frekansını açır. Bazı insanların da tam bir döngüde olur, dönüm noktası olur. Hani dediğim gibi zorlandığı bir dönem olabilir. O zaman da sevgi frekansını açar. Hazırlık evresinde iki durum vardır. Bazı insanlar ilkini, bazı insanlar ikincisini yaşarlar. Mesela ben yıkım sürecinde olurken benim bir tanıdığım insan da mesela ilk süreçte gayet sevgi frekansındayken hayatına girdi. İşte o yüzden bu, yani bazı insanlar ilkini, bazı insanlar diğerini yaşıyor. Oradan ayırt edelim. Sonra ne oluyor? Sonra tanışıyorsunuz. Kalp çakranız sevgi frekansına geçtikten sonra tanışma evresine giriyorsunuz. Bir şekilde tanışıyorsunuz. Hani birbirinizi görme evresi, birbirinizle konuşma evresi. Konuşamayanlar birbirlerini tanıma, işaret alma oluyor. Yani sonra ne oluyor? O tanıma evresinde ilk buluşmada hatta bazı insanlar hissetmiş olabilir. Etkileşime giriyorlar. Etkileşimi yaşıyorlar. Yani nasıl desem size, farkındalığımız olmayabiliyor. Çünkü hani ilk gördüğünüz insanın şimdi tutup da hani sizin ikiz aleviniz dese çoğu insan fark etmemiş olabilir. Ama hep şunu bilirler. Hani o farklıydı. Onda farklı bir şey var ama anlamdıramıyorum. Böyle olabiliyor. İlk buluşmada çekim, yoğun çekim hissedebiliyoruz. Çünkü ikimizin de Hani sevgi frekansı açık oluyor o anda ve ne oluyor? Hani güzel döngüler yaşıyoruz. Hani bizi tatmin ediyor, bize güzel şeyler sunuyor. Hani ondan etkileniyoruz. Hani o oradaki sevgi bağını görüyoruz. Orada çok güzel bir şey var diyoruz. Hani ben bununla ilerlersem güzel şeyler olabilir. His içimize doğuyor. Çünkü sistem diyor ki siz başında ben size pastanın kremasını gösterdim. Pastanın geri kalanı da sonunda yiyeceksin. Ama bu yolları geçersen işte böyle ilerliyor süreç. Dediğim gibi o evre güzel bir evre oluyor. Gerçekten hani en güzel bir evredir. Etkileşimin, ondan aldığımız enerjinin, hani duygularımız ne kadar güzel olduğunu anlarız. Onun yanında ne kadar mutlu olduğumuzu, güvenmeyi, böyle hani güzel tadında olan bir süreçtir. Böyle geçer. Daha sonra ne olur? Daha sonra bu süreçten sonra gölge duygular ortaya çıkar. Çünkü artık o bizi dönüştürmeye başlamıştır. İçimizdeki karanlık tarafları bize yansıtmaya başlar. Yansıtmaya başlar. İşte bizim tabii biz de bunu ne yaparız? Hani üzülürüz. Belki bazı insanlar hani yoruluyor. Bazı insanlarsa kaçıyor. İşte neden kaçıyorlar? Neden kaçma kovalama oluyorlar? Çünkü kendinle yüzleşmekten insan kaçıyor. Çünkü siz karşınızdaki insana hiçbir şey yapmadığınızı düşünüyorsunuz ama öyle değil. Siz ona ders veriyorsanız o da size veriyor. İşte bu yüzden de kaçma kovalama oluyor. Anlıyor musunuz aslında? Gölge duygular açığa çıktığı için sürekli işte kaçma kovalama, kabullenememe, hani gitme isteği işte böyle oluyor. Çünkü travmalar açığa çıkıyor. Çünkü korkular açığa çıkıyor. Böyle şeyler açığa çıkabiliyor. İşte hepsini bu dönüştürüyor. Tabii bunlar zaman söylemek doğru değil arkadaşlar. Çünkü insanın bilinci önemlidir. Bir insan bazı şeyleri bir yılda atlatıyorsa diğer insan da belki 2 yılda atlatır. O yüzden kişiye göre değişir bu yolculuklar. Herkesin yolculuğu farklı olabiliyor. Çünkü herkesin içindeki bir gölge duygular vardır. Herkesin aynı olamaz ki. Sistem aynı yöne gitse de herkesin döngüsü farklıdır. Bunu unutmayalım. O yüzden herkesin anlatışı, herkesin gördükleri de farklıdır. Ama aynı yere çıkar yolculuk. Aynı şeyleri görürüz. Ama hisler ve kendi bilincimiz farklıdır. İşte Bu süreçte de bize yansıtmaya başlar. Tahammül edemediğimiz belki gölge duygularımızı, geçmişten getirdiklerimizi, bunları hep bize iyileşelim diye gösterir. Biz de ona gösteririz. Bunu fark edelim veya fark etmeyelim. Böyle olur. Daha sonra bunları ne zaman ki bırakırsak, bırakmayı seçersek, bunları yüzleşip kendimize dönüştürürsek bir sonraki seviyeye atlatırız, geçeriz. Yani şöyle olabilir arkadaşlar, hani biz bunları hani mesela kaçma kovalama oluyor ya, hani diyorsunuz ki o çok mutlu, o mutlu değil, o farkında olmasa bile evren onu sıkıştırıyor. Ne olabilir? Hani durduk yere sorunları olabilir, durduk yere hayatı değişebilir. Bakın bu yoldan kaçtıkça acınız o kadar artıyor, o kadar zora çıkıyor. En sonunda büyük bir darbeyle oturuyoruz. Ne oluyor? Yani bazı insanlar kayıplar veriyor, sorunları oluyor. Gerçekten de hani böyle şeyler yaşıyoruz hayatımızın, hani kabullenmek için derin acılar verebiliyor. Çünkü hani biz hep reddetmeyi ve kovalamayı yapıyoruz. Ve aslında hani şu vardır, hani kaçma kovalamada gördüğümüz o kadar şey ki biz kendimizden kaçıyoruz sadece. O da bizden kaçıyor. Bizi bize yansıtan bir aynadır. Unutmayalım. Daha sonra bu gölge duyguları şifalandırdığımızda diyelim, bıraktığımızda, temizlediğimizde diyelim ne oluyor? Daha sonra işte bu duyguların şeyi, gölge duyguları, işte bu insan benim gerçekten diğer yarım olamaz düşünceye giriyorsunuz. Kuruntuya giriyorsunuz. Artık hani kafanız karışıyor ve ayrılık süreci oluyor. Ya o ya sizden yana. Bu ayrılık sürecinde de aslında hani yine bir dönüşüm için, değişim için aslında bir illüzyondur. Sizde ayrılık yoktur. Bir illüzyona kapılıyor insanlar ve hani bu sürece giriyor. Daha sonra bu süreçte yine içindeki kalıpları varsa yüz üstüne çıkıyor ve artık şunu fark ediyor insanlar. Diyor ki ya benim de bir noktam varmış demek ki. O da diyor ki benim de bir hatam varmış demek ki. İşte ortak noktaya gelmeye çalışıyorlar. Yani aslında aynı frekansa gelmeye başlıyorlar. Eşitliğe gelmeye başlıyorlar. Çünkü hani bazı insanların yaşadığı kalıplar olabiliyor. Hani bunları temizledikten sonra aynı öze gelmeye başlıyorlar ve ayrılık evresi bunu kabullendiğinde aslında kendini dönüştürmeyi seçtiğinde bitiyor. Hani ne zaman ki siz kendinize yatırım yaparsanız bu süreler biter geçer. Gerçekten geçer, dönüşür. O sizi hisseder ve hani o da dönüşür. Mesela hani ben bir şey yapmıyorum, o da yapmaz ki demeyin.
Yapar. Sistem onu yaptırır, götürür. Ama siz ki doğru enerjilerde olursanız götürür. Değişir, dönüşür, böyle ilerler. Ve dediğim gibi bu ayrılık süreci siz tamamen tamamlandığınızda biter. Şimdi şu vardır, dönüşüm, uyanış. Herkesin uyanış dönemi farklıdır. Bu yüzden ona tam bir süreçte diyemem. Neden? Çünkü bazı insanlar ayrılık süreçlerinde dönüşüm yaşarlar. Ayrılık süreçlerinde dönüşüm yaşarlar. Bazı insanlar da bir şekilde yaşarlar. Bazen erkek yaşar, bazen kadın yaşar. O yüzden bu herkese göre bence farklıdır. Herkesin dönüşüm yaşama süreci, zamanı farklıdır. Bazı insanlar mesela özellikle kaçan bir insan uyanış yaşadığı zaman hani zorlanıyor. Çünkü hani insan bunu öğrendiğinde ilk önce kabullenmiyor. Böyle bir şey olur mu diyor. İkincisinde kaçmak istiyor. Ama sonrasında evren onu kabulleniyor. Üçüncüsünde tamam kabullendim dediği zaman sistem ilerlemeye başlıyor. Değişmeye başlıyor, dönüşmeye başlıyor. İşte kabulleniyorsunuz. Ajitasyondan çıkıyorsunuz. Gelecek mi, gelmiyor, üzülmek değil. Sonra ne oluyor? Onunla uyanış yaşadıktan sonra, dönüşüm yaşadıktan sonra, çünkü uyanıştan sonra veya bir seviyeden sonra dönüşüm yaşamaya başlıyoruz. Kalıplarımız değişiyor, farklı benliğimiz oluşuyor. Eskisi gibi olmuyoruz. Artık biz ikiz alevimizi tanıdıktan sonra veya çift ruhumuz olsun, bunlardan sonra biz eski biz değiliz. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Çünkü değişiyoruz. Bambaşka biri oluyoruz. Kalıplarımız, düşüncelerimiz farklılaşıyor. Daha da güzel ilerliyor. İşte daha sonra ne oluyor? Onunla ilgili çakralarımız açılmaya başlıyor. Teker teker açılmaya başlıyor. İşte açıklandıkça bizim birbirimize olan bağlarımız açılıyor. Ne gibi? Telepatik. Telepatik yaptığımızı anlıyoruz. Onunla rüyalarımızda bir arada olduğumuzu sürekli yanımızda hissediyoruz. Bu enerjilerin olduğunu hissetmeye başlıyoruz. İşte üçüncü gözümüz açılıyor bununla ilgili. Ama şunu görüyorum. Hepimiz kanıt arama peşindeyiz. Yani hani bir şeyleri hep kanıt arama. Kanıt değil, sorgulamayı bence bırakalım ve kendimize hizmet edelim. Dediğim gibi ben o yüzden bahsettim. Çünkü danışanlarımın çoğu hepsi böyle işte emin olmak istiyorum, emin olmak istiyorum gibi bir düşüncesi var. O yüzden astrolojik harita dedim. O yüzden kas testi dedim. Çünkü buradan anlayabiliyoruz. Ama hani bunun ruhunu bilir zaten. Artık sorgulamayı bırak ve artık hani dönüşmeye, değişmeye, artık hani kendinden kaçma, kabullen sen de mesela. İçimizde hani geçmişte getirdiğimiz kalıplar olmasın. Ego, yani öz benliğimizin öz egosu olmasın. Öz sevgi şudur arkadaşlar. Hani O yanınız, o mesela şöyle düşünelim ya, annelerimizi düşünelim bir anne olarak. O bizi ne yaparsak yapalım seviyor. O bizi koşulsuz seviyor. O bize şunu yapmadık diye sevmeyi bırakmıyor. Veya biz ona bir şey yapmasak bile o yapıyor. İşte koşulsuz sevgi budur. Biz de bunu öğreniyoruz. Anlıyor musunuz? İçinde saflık ve tertemiz olan ve daha sonra ne oluyor? İşte bu ayrılık süreci dönüşümü tamamladıktan sonra bütünleşme. Artık kavuşuyorsunuz, bir araya geliyorsunuz. Farkındalığınız oluyor, aynı frekansa yükseliyorsunuz, aynı enerjiye geliyorsunuz. Çünkü artık ikiniz de ders almış ve artık sona ulaşmış oluyorsunuz. İşte enerjiler tam oturmadıysa yine küçük küçük ayrılıklar olabiliyor. Araya biraz zaman girebiliyor. Ama daha sonra tam oturduğunda artık bütüne ulaşıyorsunuz. Nasıl desem, evlilik olabilir. Artık bir arada kalmak olabilir. Bir arada bir şeyler yapmak olabilir. Böyle böyle gidiyorsunuz. Daha sonra ne oluyor? Yani sizin kurduğunuz o kadar sağlam bir yer var ki orayı kimse yıkamıyor. Yani yıkmıyor. Siz bunu zaten ilerletiyorsunuz. Tabii ki de önünüze sınavlar gelebilir. Ama bunları aşabileceğiniz kadarıyla bence. Ve daha sonra insanlara hizmet edebilirsiniz. İnsanlara yardım edebilirsiniz. Yani daha sonra sistem bunu isteyebilir. Beraber böyle şeyler yapabilirsiniz. Ama süreç genelde böyle ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin zamanı farklı olabilir. Bu süreçleri kolaylıkla hani atlatabilmek, ilerletebilmek bizim elimizde. Ama hani bazı insanlar 2 yıl yaşarken bazı insanlar uyanışı 4 yılda yaşıyor. Hani olabiliyor. Ben çoğu insanda görüyorum. İşte o yüzden de şimdi bence sistemsel olarak da çok iyi bir döngüdeyiz. Bunu dönüştürmek, değiştirmek bizim elimizde, ilerleyebilmek. Yani böyle düşünüyorum ve ben o yüzden bahsetmek istedim bugün sizlerle evrelerini. Çünkü hani bunları böyle ilerliyor sistemsel olarak dediğim gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlar bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.